Hollanda. Ya bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedelini ödeyeceksin. Daha biz olması gerekenleri henüz yapmış değiliz. Dün gece bizim Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Fatma Sayan kardeşime bir bayan kalkıp da kendi başkonsolosluk binasına maslahat güzarıyla ve diplomatik bir araçla gitmesini engelleyen zihniyet bunu uluslararası diplomaside ve dünyaya acaba nasıl anlatacak? Şöyle mi anlatacak? Biz davet etmedik ki. Nereden çıktı bu ya? Ben istediğim ülkeye elimde pasaportum, her şeyim varsa istediğim gibi giderim. Uluslararası seyahat özgürlüğü çerçevesinde de giderim. Bir diplomat olarak da giderim. Nereden çıktı bu adet? Ama nazizm olduğu zaman, faşizm olduğu zaman benim dediğim doğrudur, benim yaptığım doğrudur, istediğime müsaade ederim, istediğime etmem anlayışıyla bunlar orada konsolosluk kapısını kilitleyecek kadar ileri gitmişlerdir. Konsolosumuzu dışarıya çıkarmayacak kadar ileri gitmişlerdir. Sabah 4-4.30'a kadar telefon başında konuşuyoruz. Bir taraftan Dışişleri Bakanımız, işte Başbakanımız, hepimiz konuşuyoruz. Ve alınan cevaplar enteresan. Çıkması lazım. Çıkması lazım. Şuna bak ya. Peki Hollanda çarşamba günü yapılacak bir seçime sen Türkiye-Hollanda ilişkilerini feda ediyorsan ya bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedelini ödeyeceksin. Daha biz olması gerekenleri henüz yapmış değiliz. Şimdi Fatma kardeşimiz her şeyden önce bir nene hatun olarak orada onların etten duvarına karşı her türlü girişimi yaptı. Artık en sonunda oradan ayrılmasını tavsiye ettik ve ayrıldı. Ve 1,5 saatte kendi topraklarında ayrıca kendisini sınır dışı etmeden önce de yine arabanın içinde, hatta karakola çıkıp orada çay kahve ikram ederim filan demişler. Ve Fatma kardeşimiz de biz çay filan istemiyoruz, arabanın içinde duracağız deyip orada otoparkta da 1,5 saat orada da ayrıca bekletmişler.
Şu hale bak. Bu duruş çok önemli. Bu duruş çok önemli. Şimdi bundan sonraki süreç işleyecek. Şimdi çarşamba günü bakalım ne olacak? Bu uygulamayı yapanlar Hollanda'daki 250 bin Türk'e karşı bu uygulamayı yapanlar, tabi buradan ben Hollanda'daki oy kullanacak Türk kardeşlerime de sesleniyorum. Sizler zaten gereğini yapacaksınız, ben biliyorum. İsim vermeme gerek yok. Bir tane ırkçı var. Şuraya bak ya. Avrupa ırkçılığa gidiyor. Ne demek ırkçılık? Bu bölücülük nedir? Bu ayrımcılık nedir? Neredesin Avrupa Birliği? Ondan sonra Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği'ne çattığı zaman rahatsız oluyorlar. Rahatsız olacaksınız. Değerli kardeşlerim, işte şu son birkaç gündür yaşanan olaylar, gördüklerimiz, dikkat edin, tamamen İslamofobik bir gelişmenin tezahürleridir. Batı gerçek yüzünü şu son birkaç gündür çok açık ve net ortaya koymuştur. Değerli kardeşlerim, ben olaylar başladığında bunların faşizan birer baskı olduğunu söyledim. Nazizm yeniden hortladı dedim. Arkasına da şunu ilave ettim. Ben nazizmin bittiğini zannediyordum ama aldanmışım dedim. Meğerse Nazizm batıda ayakta. Rahatsız oldu beyefendiler. Şimdi soruyorum. Dün gece bizim Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Fatma Sayan kardeşime bir bayan kalkıp da kendi başkonsolosluk binasına maslahat güzarıyla ve diplomatik bir araçla gitmesini engelleyen zihniyet bunu uluslararası diplomaside ve dünyaya acaba nasıl anlatacak?
Şöyle mi anlatacak? Biz davet etmedik ki. Nereden çıktı bu ya? Ben istediğim ülkeye elimde pasaportum, her şeyim varsa istediğim gibi giderim. Uluslararası seyahat özgürlüğü çerçevesinde de giderim. Bir diplomat olarak da giderim. Nereden çıktı bu adet? Ama Nazizm olduğu zaman, faşizm olduğu zaman benim dediğim doğrudur, benim yaptığım doğrudur, istediğime müsaade ederim, istediğime etmem anlayışıyla bunlar orada konsolosluk kapısını kilitleyecek kadar ileri gitmişlerdir. Konsolosumuzu dışarıya çıkarmayacak kadar ileri gitmişlerdir. Sabah 4-4.30'a kadar telefon başında konuşuyoruz. Bir taraftan Dışişleri Bakanımız, işte Başbakanımız, hepimiz konuşuyoruz. Ve alınan cevaplar enteresan. Çıkması lazım. Çıkması lazım. Şuna bak ya. Peki Hollanda çarşamba günü yapılacak bir seçime sen Türkiye-Hollanda ilişkilerini feda ediyorsan ya bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedelini ödeyeceksin. Daha biz olması gerekenleri henüz yapmış değiliz. Şimdi Fatma kardeşimiz her şeyden önce bir nene hatun olarak orada onların etten duvarına karşı her türlü girişimi yaptı. Artık en sonunda oradan ayrılmasını tavsiye ettik ve ayrıldı. Ve 1,5 saatte kendi topraklarında ayrıca kendisini sınır dışı etmeden önce de yine arabanın içinde, hatta karakola çıkıp orada çay kahve ikram edelim filan demişler. Ve Fatma kardeşimiz de biz çay filan istemiyoruz, arabanın içinde duracağız deyip orada otoparkta da 1,5 saat orada da ayrıca bekletmişler. Şu hale bak.